Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki daha draftta galibiyet alamadık. O yüzden artık ben bu draftta galibiyet almak için drafta giriyorum. Bir tane de draft işim var, kullanıyorum. Bir galibiyet alalım, sonra sonra challenge'lara başlayacağız derken çok kötü taktikler geldi yine ya. Çok kötü taktikler geldi. Bunu denemiştim, hiç beğenmemiştim. dört dört iki rölanti alacağım. Yani en azından garanti bir dört dört iki taktiğimiz olsun. Kaptan seç dedim. Oy. Garrincha'yı alırım buradan ya. Ya da Alovayran mı? Yok yok, Garrincha'yı aldım. Devam. Öne lütfen iyi birileri, bir R nine'la falan oynayalım. Derken Tonali geldi. Hızlıca aldım Tonali'yi. Önemli Premier Lig kimyası. Devam. Uuu, Caicedo da geldi. Torreira, özür dilerim ama Premier Lig'den devam ediyorum. Uuu, Rafinha'yı alır kaçarım buradan. Rafinha'yı alır kaçarım. Hadi bakalım, santraforlarda bana bir sürprizin var mı? Aynen. Çok büyük bir sürpriz oldu bu bana. Neyse, kimya en azından. Buradan yok. Sol bekten devam diyoruz. Santraforlar çok kötü geldi. Onların acil değişmesi lazım. Buradan Mendy'yi alırım. Kimyayı orayı kurtardı. Devam stoperler. Saliba. Saliba gayet iyi. Abi forvet dışında neredeyse her yeri çok iyi attı ya. Ya bir derdim forvet mi ya? Gerçekten baksana, o kadar kullanılabilir oyuncular atıyor ki forvet dışında. Arnold'u da oynarız. Draftta kurtarır işimizi. Kaleci. Bunlar kim lan? Ha, Leno. Grabara'yı hatırlıyor musunuz ya? Galatasaray Kopenhag maçında Kopenhag kalecisiydi. Değişik bir herifti. Leno'yu aldım. Buradan Ümidi taktiği devam edeceğim. Bu sefer başarabileceğim Ümidi taktiğini diye ümit ediyorum. Grabara illa geleceğim dedi ama Beşiktaşlı arkadaşlar için Mert'i alayım. bir üç beş yedi dokuz diye devam edeceğim. Uuu, buradan da Zeki Çelik geldi. Çok kötü atıyor bu arada. Ümidi Zıbabomen neredesin ya? Gönder bize taktiğinin faydasını. Camavinga'yı aldım. Yani fena değil. Fena değil Camavinga. Buradan şu Fermin'den nefret etmiştim ya. O yüzden onu... Ama ya kimya verebilir, o yüzden alacağım. Çıkarırım maçta olmazsa. Bir V L'de beni kanser etmişti vallahi, çok kötüydü. Buradan şu ablayı aldım. Kötü atıyor. Bir tane forvet ver artık lütfen. Uuu. Evil'ı alsam Rafinha'yı kesmem gerekiyor. Kesemem. Rui Costa'yı da alamam. Burada alabileceğim tek kişi Kebler, çünkü diğerlerini koyamıyorum kadroya. Yani biraz Tonga'ya düştük açıkçası. Bak ya. Aa, Okocha santrafor kurtarır beni abi. Okocha'yı alırım buradan. Okocha'yı alıyorum. Devam diyorum. bir üç tersten bir üç beş yedi şimdi de. Uuu, Cole Palmer.
Saka. Cole Palmer'ı alayım. Belki atarız. Lan dur. Elim kaydı. Bak yine Ümidi <laughs> taktiği bozuluyordu ama Allah'tan oyuncu vardı orada. Desire Doué'yi alırım. Hadi bir tane ikon forvet ya. Böyle bir R dokuz falan, İbrahimovic falan. Oo, Vinicius de olur. Tamam. Tamam, Vinicius de olur. Vinicius'u forvete atacağım. Oo, Baggio geldi. Yok ama Ginola geldi. Oğlum bu ekran neymiş lan böyle? Arkadaşlar burada Ginola herhalde. Yaya Toure de çok iyi duruyor ama. Abi Ginola'yı almayı çok istiyorum ama kimi keseceğim? Ya yapacak bir şey yok ya. Ginola denenir burada. Aslında mantıklı olan Yaya Toure'yi almam ama ben Ginola'yı alacağım ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O Ginola ile oynamak istiyorum. Oynamadığım bir kart, o yüzden oynamak istiyorum. Kadroyu kurup geliyorum. Biri kesik gelecek ama. Abi maalesef maalesef Okocha kesiği yedi. Daha kötü olan bir şey de oldu. Kebler'i oynatamıyormuşum ki ben. M D O gerekiyormuş bana. O sıkıntı oldu. Ama bir girelim maça bakalım hadi ya. bir iki bir iki oynuyor. Sıkıntı bir taktik. Bakalım burada sıkıntı oluşturacak mı? Oha. Ya. Vinicius. Vinicius. Vinicius ah be. Vini. Vinicius. Vinicius. Bravo. Vinicius'tan Ginola. Ginola ayak dışı yerden. Vinicius. Caicedo. Double üçgen. Vini. Vini. Kalecinin tık tık üstünden. Gareth Bale alabilir miyim o topu? Dostum alabilir miyim o topu? Yedim. Vinicius. Vinicius Junior. Bitirdi mi? Çıkmıyor, yok rakip. Rafinha bir tane de sen mi? Bir tane de sen mi? Ne diyorsun ya? Aa çıkıyor. Bu sefer çıktı, kazandık. dört iki üç bir oynuyor. Cole var. Joe Gomez kötü. Stoper ikilisi kötüydü. Yaya Toure'yi o almış. Ben de alabilirdim ya. Orada hata yaptım. Ama inanılmaz değil kadrosu. Güzel ama inanılmaz değil. Ah çok kötü pas. Çok basit bir gol yedim ya. Rafinha git. Abi pasın kötülüğüne bak. Aha. Aha. <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ginola. Vini. Oynat kalecini, bravo. İyi çıktım, iyi çıktım. Vur bir daha. Çok kötü bir gol. Benim hatam. Ama golü attık, teşekkürler. Oyun çok yanımda bu maç. Uuu, bravo. Güzel gol. Garrincha. Garrincha. Teknik driblingini gösterdi. Ben neden alamıyorum topu?
Ne oluyor lan? Adam nasıl bir dribbling yaptı, helal olsun. Ginola. Ginola ne yapıyorsun lan? Odaklı savunamıyorum. Hayır. Hayır ya. Vinicius. Vinicius. Vur kaleye. Boş kale. Belki yanlış bir pasta ama yine oyun yanımda oldu. Vallahi bu maç şanslıyım. Bunu inkar edemem. Evet, ikinci maç bir tık daha zorladı ama yendik yine. Hadi finale doğru gitmek istiyorum ya. Hadi bu sefer bugün o gün ya. Bugün o gün. Konuklu biriyle uğraşamam ya, hayır. Lan. Herifleri veriyor ya sürekli. Ya konuklu herife gelmemeye çalış çalıştım. Habire yuvarlakla çıktım. İlla bana o iki kişili abi kardeşi verdin. Yani büyük ihtimalle prolar. Bakalım. dört iki bir üç oynuyorlar. Ka Uf, defans hattı çok iyi. Hakan Çalhanoğlu, Emrecan, orası kötüymüş. Wirtz. Oha. Ya hayır ya. Dokundum ona, dokundum, adama çarptı, gol oldu ya. Ya bu ne oğlum ya? Dümdüz gidiyor gol atıyor herif ya. Vinicius. Ginola git. Ginola hocam kırmızı ya. Hocam. Ne vereceksin? Ya hocam sarı değil ya. Tamam mı? Kalsın, o da kalsın. Ya hadi yürü git ya. Vinicius. Ya at artık ya. At artık şunu. Niye ayak dışı vuruyorsun ya? Dümdüz sol ayağınla vursana. Bravo Ginola, hadi. Ya hayır abi ya. Hayır, nasıl çıkıyor oradan ya? Al Ginola'nın şuta bak. Gol. Git, harika geldik bu sefer. Hadi. Abi topu kontrol et artık ya. üç gün geçti Caicedo yok artık. Abi çıkarabilir miyim şu topu artık? Yok, çıkaramam. Yok, imkanı yok, çıkaramam o topu. Eh, yine sona ulaşamadık abi. Bu video biraz şey tadında oldu. Draft oynamalı mısınız? Eğer fişiniz varsa oynayın ama asla on beş bin jeton verip oynamayın. Çünkü hala manyaklar dolu abi draftta. Hala dolu. Yani belki azalmıştır diye bir gireyim dedim. Video çekmek istedim ama maalesef hala sıkıntılı arkadaşlar var. Şöyle yapacağım. Premium paketi ön izle dedim. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Draft ödüllerimi de açayım. Premium altın paket. Stoper. Milenkovic miydi bu ya? Nottingham Forest'te kimdi?
Milenkovic, evet. Şunları şöyle yukarı attım. Bunları aşağı attım. Hızlı sat dedim. Bir daha açtım premium altın paketini. M O maalesef buradan da kimse çıkmıyor. De Paul mu? Yok. Kimdi lan bu? Biliyoruz ya bunu. Adını unuttum. seksen dört Palacios ha. Palacios geldi. O da kötü maalesef. İyi değil. Gabriel Jesus Cartçurt da gelmiş arkasından. Bunları yukarı atayım, ben bunları sonra satarım. Mesela arkadaşlar şöyle değerlendirin. Eğer on beş bin jeton vermiş olsaydım on beş bin jetonu geri çıkaramayacaktım. O yüzden şu anlık biraz daha bekleyin drafta para yatırmak için. Çünkü oyunda jeton kasmak da çok zor. E, jeton da değerli gerçekten şu an oyunda. Siz daha fazla böyle video için video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Draft challenge'lara yakında başlayacağım. Önce e, bir galibiyet alayım. Bir videoda bir galibiyet alayım. Kendime geleceğim. Bu herhalde ikinci draft denemem. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir kendime geleyim, ondan sonra challenge'lara başlayacağız. İstediğimiz bütün challenge'ları yapacağız. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Daha fazla böyle video için takip etmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.